Arkadaşlar bugün DS izliyoruz. Hemen başlayalım.
Ha?
Ne yapacaklar? DS mavi gözlü.
2, 1.
Dur 2. <laughs> Bak bilmiyordum ya.
Ay kalbime iniyordu valla.
Neyse.
Hocam kalbe indiyse iyi ama aşağı tarafa gittiyse paçadan akıyordur valla.
<laughs> Oradaki
Neredesiniz siz ha? 20 dakikadır burada sizi bekliyorum.
Ne?
Hocam ders saati 9:20 yazmışsınız.
Herkese mesaj attım, okumadınız mı?
Nereye attınız hocam? Mesaj falan yok.
Nasıl yok ya? Facebook'tan özel ilettim herkese.
Facebook mu? Facebook en son benim dedem kullanıyordu. O da rahmetli oldu.
Ömer sen uyuyor mu?
Lan portakal kafa. Uyuduysan nasıl girdin derse Totoş? Bizi mi kandırıyor?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Al ulan o zaman.
Neyse, sesini 5 dakika kapatıyorum. Bu da sana ceza olsun.
Hocam dur.
Sen de ister misin Tiki?
Hocanın yüzü.
Ömer kuzenini ara, derse gelsin.
Tamam öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Çekil. Tost yap da ye oğlum, acıktım ya.
Tikirik.
Aa sen dersliydin değil mi lan? Pardon hocam.
Neyse yürü kendi masana, açıyorum sesini.
Günaydın öğretmenim.
Hocam. Hocam.
Ne bağırıyor lan?
Ne var DS, ne var?
Hocam hele varsa bir çay bardağı toz şekerinizi alabilir miyim?
Yok.
Oğlum bardağı ekrandan mı vereceğim? Nasıl vereyim şekeri?
<laughs>
Siz vereceğim derseniz ben gelirim, sıkıntı yok.
Toz şekeri. Toz şekeri.
Dersin ortasında şeker istemeye utanmıyor musun sen ha?
Az önce şekeri nasıl vereceğim dediniz. Yoksa yok deyin.
<laughs> Bardağı fırlat.
Allah Allah.
Günaydın öğretmenim.
Oo bizim peynir tenekesi de uyanmış kahvaltı ediyor.
<laughs>
Kusura bakmayın öğretmenim. Kahvaltı edememiştim de.
Kusur mu? Ulan resmen masanı Osmanlı kahvaltısı kurmuşsun gebeş malina.
Yemeği.
Ne bağırıyorsun lan, ne bağırıyorsun?
Neyse!
İnşallah mikrofonun kısılır. Amin.
<laughs> Böyle bağırıyorlar gerçekten.
Bir daha sesi yüksek çıkan olursa dersten atacağım, haberiniz olsun.
Atacağınız mı?
Pekala çocuklar, artık dersimize başlayalım. Bir saniye çocuklar, tebeşirleri alıp geliyorum.
Sarp bak yeni mikrofon aldım. Hem de kablosuz.
Vay canına, kaç paraya aldın?
Enayi onlar çok pahalı. <laughs>
Hayır hiç de bile ucuz aldık.
Lan sen daha 100'den fazla saymayı bile bilmiyorsun. Ne kadar olduğunu nereden bileceksin?
Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer.
Ha, böyle diyor.
Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Ya benim sesim öyle çıkmıyor bir kere.
Senin sesini çıkartan bir varlık var, o da at sine.
Geldim çocuklar, siz de defterlerinizi çıkarın bakalım.
Öğretmenim tuvalete gidip gelsem olur mu?
Bu kısım çok komiktir galiba.
Oho! Bu da okulda ayrı sıçıyor, evde ayrı sıçıyor.
Sus derse sadece küçük tuvaletim geldi.
Sus DS mi?
Ama şimdi
Yaktım oğlum seni, bekle.
<laughs>
Tamam Ömer, biz seni bekleriz. Sen git gel.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Bırak be oğlum sürsün. Ne güzel işte ders kaynıyor be ya.
ders kaynağı tam ders.
Neyse ben yazmaya başlayayım. O zamana kadar Ömer gelir zaten.
Ben. Bu ses.
Lan! Hanginiz saldı lan, çabuk söylesin. Artık nasıl saldıysa mikrofondan yankılandı arkadaş. Salak kablosuz mikrofonla giriyor.
Ömer mikrofonunu kapat.
Ömer'in motorunu.
Çocuğum. Hakikaten çok komik.
Sarp öğretmene desene Ömer ekmek almaya gitmiş diye.
Allah'tan sadece kablosuz almış. Biraz daha pahalısı nasıl kokusu bize de gelir.
Ömer herkes seni duyuyor. Ne? Özür dilerim öğretmenim. Annem ekmek almamı söyledi de.
Tamam önemli değil. Biz dersimize dönelim.
Ömer oğlum tam bitirmediysen git devam et. Biz kulaklarımızı tıkarız.
Ya mikrofonu muhabbet kuşumun oraya koymuştum ben.
Lan o daha kötü. Artık hayvan senin sesini kaç kere duyduysa s**ma sesini ezberlemiş.
Ya öğretmenim ben dersten çıkıyorum.
Ömer gel buraya, biz bir şey duymadık. Artık derse dönüyoruz. Bundan sonra başka ses duyarsam direkt dersten atarım. Yok yazarım, tamam mı?
Hocam Ömer'in s**ma sesi de dahil mi?
Oradan nerede çıktı? Oradan nasıl çıktı?
Evet dahil. Şimdi bu soruyu herkes defterine yazsın, bekliyorum. Ne diyeceğim DS, çabuk söyle.
Hocam bu şekilde konuşsam sorun olur mu?
Olmaz, sen defterine yaz şunu.
Peki şimdi.
Hepsi uyudu, ben de uyuyacağım şimdi.
Hazır mısın?
Herkes havaya fırladı lan.
Hı? Kim açtı lan onu? Ne güzel kestiriyordum valla. Başlarım çarkınıza ha.
Öğretmeni
Evet, bu bakışı nerede görsem tanırım.
Tutmadı deme Tiki. Şimdi bittiniz.
Hocam vallahi biz yapmadık ya.
Kim yaptı o zaman he?
<laughs>
Ömer'in s**ması bitti diye belki sülalesi davul zurna tutmuştur hocam.
Yo, ben tuvalette değildim ki.
Hocam Ömer tuvaletten çıkmış.
Dersten atıldılar.
Oh be, sonunda ders dinleyebiliriz öğretmenim.
Bak aynı ben DS.
Bence de öğretmenim.
Bunlar da düşmanlarımız.
Pekala çocuklar, artık rahat bir şekilde ders dinleyebilirsiniz.
Bu da hocam.
Önce bunları herkes defterine geçirdi mi?
Tiki de benim var kanka.
İki kişi kaldı hocam.
Ne?
Nur.
Nereden geldi o ses?
Sürpriz.
Ne?
DS derse girer. Woohoo! Kankam da yakır benim. <laughs>
Eyvah, DS geri geldi. Bize buradan hiçbir şey yapamazsın DS.
Hele sen önce bunu bir izle de görek.
Arkadaşlar uyarı veriyorum. Jumpscare geliyor. Jumpscare geliyor, uyarı.
İyi, ne var bunda? Araba ilerliyor. Saat ne oldu? Hı? Daha demin sabahtı, nasıl geç oldu ya?
<laughs>
Feriha bak anamlar sana ne demiş.
Ben Feriha'yı hiç sevmiyorum çünkü onu tuvalette dağıldım. Ah, ah.
Bu hep ağlar gıcık sesli.
<laughs> Uzaktan eğitime bayılıyorum. Oğlum sabah sabah kim geldi?
Bir bakayım diye şimdi.
Hı? Aynen aynen. Ben de geri zekalıyım. Bu şakaya kanacağım birader.
Gel lan buraya.
Öğretmenin elindeki fırıncı döneri gördünüz mü fırıncı dönerini? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın.